Hocam, e, ben bu filmi bir senedir biliyorum. E, bu e, Hayat Kadın'ın rolü de bana teklif edilsin diye ben... E, ...yani neredeyse bir hayat kadınlığı yapmadığım kaldı yani. Ki isterseniz onu da yaparım. <laughs> Şu an coşkumun esiriyim. Yani beynim devreden çıktı. <laughs> Açılay, hiçbir aktris hocanın içine sinmedi. Ben de seni söyledim. İşin doğrusu bu rol için ben sizi biraz genç buluyordum. Yok. Aa! Ben yaşlıyım. Gerçekten. Oo benim... Ay yani ay, popomu görseniz buruştu sarkıyor yani. <laughs> Seçmeler ne zaman? Bu pavyon kadını rolüne bürünebilmek için kaç haftan var? <laughs> e işte o biraz. Yarın akşama bir deneme yapalım. Ee... Yarın akşama. Şimdi e, hocam biraz marjinal bir karakter olduğu için hani o çevreden bir tanıdığım olsa örnek için. <laughs> zerim. Oo, ben sana dünyanın en eski mesleğini 48 saatte nasıl öğreteyim bebeğim? Yüzyılların bilgi birikimi ses konusu. <laughs> Zerrin beyin cerrah mısın ki? Senin yaptığın meslekle hava atmak ne Allah'ın aşkına ya? İyi, o zaman git beyin cerrahından yardım iste. Ki yıllar önce istemeyin gerekir de zaten. Hadi acil şifalar. Hayır, hayır. Zerrin, Zerrin gitme. Lütfen. 48 saatim var. Hiç olmazsa ortamı göster. Mesleğin argosunu öğret. Sana ihtiyacım var. Lütfen. Eski bir dost. Bunu söylediğinde ne anlama gelir? Kesenin ağzını açtın anlamına gelir bebeğim. Açık çek. <laughs> Seni seviyorum daha sonra. En çok sevdiğim iki ardışık kelime. Okey. Seni hızlandırılmış konsomasyon kursuna alıyorum. Kan, ter ve gözyaşı bir de iyi paraya mal olacak. Ama var ya, 48 saatin sonunda dünyanın bütün pavyonlarında çalışabilecek seviyeye geleceksin. Sağ ol. Hep bunun hayalini kurmuştum. Çekirge, pavyondasın. İçerisi hırbası, beyefendisi, muhtelif kültürel yelpazede taslar dolu. Aksesuarlar neler? Ee, çıngıraklı pareo, e, ee, bilezik, kolye. Puh senin suratına! Bu meslekte aksesuarlar, dudaklar, göğüsler, kaçalardır. Altını çiz onlara. Daha kalın. bot yap. Şimdi, Timesnev roman fontuna çevirip İtalya'ya döner <laughs> Yok kız şaka şaka fena değilsin. Zaten okulda da ibişliğine batmadan finger dektin, şaşırmadım. Çekirge! oryantele gir göreceğim. sarlar bölgesel genlerde mevcut. Mühim olan orijinalliktir. Cindy Crawford'u bir numara yapan şarasındaki bendi. Özgün ve seni yansıtan figürleri bulacaksın. Misal, patenti kendimin olan su içerken rahatsız edileyim flamingo hareketi. <laughs> Ay Serin. ...daha çok geviş getirirken gıdıklanan su aygırı gibi geldim. <gülüyor> <gülüyor> o zaman git su mezunu bir konsomatris arkadaş bul... ...daha doğrusunu Çık Çıkla dışarı. <laughs> Ayşerin lütfen. Ya şaka yapayım eğlenelim dedim. Konsomatrisliğin şakası olmaz kızım. En küçük hatanda ne olur biliyor musun? Ee... Hiçbir pavyonda iyi bir iş bulamazsın. <laughs> Bacağına sıkarlar. Aynı lokelde hayat boyu topar tuvaletçi olursun. Dizi piyasasının kumavuzu değil lan burası. Beyoğlu'nun arka sokakları. Ama... Özür dilerim. Özür dilerim. Ee, saygı duyarım. Flamingoda da özür dilerim. Ee... Çok hata ettim. Ee, su içen flamingoya yılan bile dokunmazmış. 哎，完了。 içilmez. Ya pavyon burası, dalga mı geçiyorsun? Eğlenmeye gelmedin kızım, içkini evinde hiç. Senin bu gülürtülü ve loş ortamda yüzüne... ...bıyık gibi sabit bir sırıtmayı yerleştirip... ...şampanyanın içiliş hızını, garsonu... ...diğer masalardan seni kesen potansiyel öküzleri... ...ve kavga çıkmak üzereyse kaçacağın en yakın eksiti... ...aynı anda kullanmak zorundasın. Anladım. Full konsantrasyon, tempo, soğukkanlılık. Fırtınalı ve sisli havada tek motorlu uçan savaş pilotu gibi kız. Seni öyle deyince bizim kököz meslek kulağıma bir havalı geldi ki. İstedim gideyim üniversiteye kürsüsünü kurayım. Sonra da kürsüye çıkıp su içerken rahatsız edileyim flamingo yapayım. <laughs> Sen yıllık yıllık gülerken ne oldu? Çaprazda cüzdanda yuvralar taşan beyefendi müşteriyi elin rusu kaptı odaklansana. Pardon ya fark etmedim hangi müşteri? Kız İyi ki okuyup meslek edinmişsin. Buralara düşeydin, direkt tuvaletten başlar, oradan emekli olurdu. Ama öyle deme, öğreniyorum. Bak, duruşum bile değişti. Çok faydalı oluyor Zerrin bacım. Yani... Nasılsın? Ana gelir, baba gelir, çalınacak giller nasıllar? İçimdeki hafif meşrep konsumatrisi çıkarıyoruz. Dışındaki ağır antibatik entelini nasıl geri sokacağız? Düşünme suratını, bayık gülümseme. Masadaki müşterinin moduna ve sahnedeki şarkıya göre kah oynayacaksın, kah gireceksin, kah ağlayacaksın. İçmeyeceksin, içireceksin, yemeyeceksin, yedireceksin, soyunmayacaksın, soyup soğana çevireceksin. Olay bu. Tamam. Bir, iki, üç, gir mabede. Nasılsın kocacığım, eğleniyor musun? Dokuna dokuna konuş. Ben bugün çok depresifim ya. Dertliyim. Bir içki mi içsem ki acaba? <laughs> Bana ne lan derdin der? Hop, beni kaybettin. Niye ki? Konu sen değilsin, benim. Yani müşteri. Olmadık yerden gir, ona otaklan, dikkatini çek senin ayaklar ne güzel be. Aa, sağ ol. Ay nasıl fark ettin ya kapalı ayakkabı. Ya çok acayip anlatacağım sana. Dur bir içki alalım. <laughs> Tat bendesin gördün. Ağzımın içine düşüyor. Niye? Kendim değil. Senin hakkında konuşuyorum. Ha tamam. <laughs> ya, muhabbetin dışında şarkı da söyleyebilirim adıma. Çünkü yıllarca şan eğitimi aldım. Harika. Zaten bütün konsomatrisler eğitimli soprano doğru. Kızım bırak ya. Bu mesela kırtlakla değil, başka yerle yapılır. Yani seviyeyi böyle belli bir yerde tutarsak. Ha, yapılır. Oo, senin aklın hep müsteşcenlikte olacaksa. Çekirge. Dansın ve muhabbetin bence bir kıvama geldi. Ver son sonoryoyu. pavyon müşteriye bir sayfa acılarını anlatıyor. Adam da mal gibi bakıyor. Bu ne ya? Buraya atarım. Bu laflar saçma. Burayı kısaltırız. Burayı montajda çizeriz. Lan! Kız. Çok kaptırdım değil mi? Esra, akşam Mirsat Bey vereceğim adrese getirsene. Hoca ona zahmet bana eziyet buyursun. Filminin konsum adresini icabında kendi doğal ortamında görsün, şaşı baksın, şaşırsın canım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.